Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyin ve onları aklınızda tutun. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra burada sizinle bir daha buluşamayacağım. Sözlerimi iyice dinleyip kavrayan kişiye Allah merhamet etsin. Ey insanlar! Rabbinize kavuşacağınız güne kadar kanlarınız, mallarınız ve namuslarınız tıpkı bu ayınızın, bu şehrinizin, bu gününüzün haram olduğu gibi mukaddestir, dokunulmazdır.
Dikkat edin! Her suçlu cezasını kendisi çekecektir. Hiçbir baba çocuğunun suçundan dolayı sorumlu tutulmayacağı gibi hiçbir çocuk da babasının yaptığından dolayı cezalandırılmaz.
Biliniz ki cahiliye devrinden kalma bütün çirkin adetler ayağımın altındadır. Cahiliye dönemindeki bütün faizler kaldırılmıştır. Ana paranız sizindir. Ne hakkınızdan fazlasını ne de hakkınız alınacaktır. Allah hükmünü vermiştir. Faiz kalkmıştır. İlk kaldırdığım faiz ise amcam Abbas bin Abdülmuttalib'in faizidir.
Cahiliye devrindeki bütün kan davaları kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası da İlyas bin Rebiya bin Haris bin Abdülmuttalib'in kan davasıdır. Ey insanlar! Şüphesiz şeytan bu memleketinizde ebedi olarak kendisine itaat etmenizden ümidini kesmiştir. Fakat küçük gördüğünüz şeylerde kendisine itaat ederseniz o buna razıdır. Dininiz için bundan sakınınız.
İnsanlar, Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bunlardan dördü haram aylardır. Üçü peş peşe gelir. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Birisi de Cemaziyel Ahir ile Şaban arasında bulunan Recep ayıdır.
Ey insanlar! Sizin hanımlarınız üzerinde haklarınız vardır. Onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Kadınlarınıza iyi davranın. Siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve onlarla evlenmeyi de ancak Allah'ın emriyle helal edindiniz. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun ve onlar hakkında hayrı tavsiye edin.
Ey insanlar, iyi dinleyin ve iyi düşünün. Bilin ki her bir Müslüman diğerinin kardeşidir. Bütün Müslümanlar kardeştirler. Hiçbir kişinin hiçbir şeyi gönül hoşluğuyla vermedikçe başkasına helal değildir. Kendinize zulmetmeyiniz. Benden sonra sakın eski yanlışlarınıza dönüp birbirinizin boynunu vurmayınız.
Ey insanlar! Şüphesiz Allah hak sahibine hakkını vermiştir. Mirasçıya vasiyette bulunmak caiz olmaz. Ey insanlar! Sizin için öyle iki şey bıraktık ki onlara sımsıkı bağlanırsanız asla doğru yoldan sapmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetidir.
Sözlerimi burada bulunanlar bulunmayanlara ulaştırsın. Olur ki burada bulunmayanlar sözlerimi burada olanlardan daha iyi kavrarlar. Yarın size benim hakkımda soru sorulacak. Benim hakkımda ne dersiniz?
Sahabiler, Allah'tan aldığını bize tebliğ ettin ve peygamberlik görevini yerine getirdin ve bize nasihat ettin dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehadet parmağını yukarıya kaldırdı ve üç kez şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diye buyurdu.